Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar şimdi sayısaldan e, geçen seneki yüz K verilerini, yani yüz K'ya giren öğrencinin verilerini sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda iki bin on dokuzdaki bu netlerle e, kaç bindeydi onları da size söyleyeceğim gençler. E, bunlar birer bir kıstastır. Sonuçta geçen seneki sınavla bir önceki sınav arasında dağlar kadar fark var. Hatta meraklandırmayayım. Şunu da söyleyeyim sizlere gençler. Şimdi yazacağım netlerle geçen seneki e, aynı net yapan öğrencinin sıralaması yaklaşık olarak altmış dört bin altmış beş bin arasındaydı. Ama bu sene ne oldu? yüz binlere geriledi. Sınavın biraz e, bence öğrencilerin performanstan kaynaklı olarak sınavın zorluğundan ziyade öğrenciler çok fazla güzel ders çalıştı ve netler arttığı için de sıralamalar böyle geriye doğru düştü. Ben bu sene tekrardan iki bin on dokuz verilerine döneceğini düşünüyorum. Geçen seneyle bence kıyaslamak doğru olmaz. O yüzden bundan dolayı yani bu verileri ben size söyleyeceğim ama kendinizi iki bin on dokuz iki bin on sekiz verilerine de göz önünde alındırarak arkadaşlarım bir yerlere konumlandırabilirsiniz. Şimdi gelin size geçen sene yüz K'ya giren öğrencinin yaptığı T Y T netlerini şöyle T Y T netleri yazayım. Arkadaşlarım şuraya da A Y T netlerini yazayım. Ne kadarmış bunları size tek tek ben söyleyeyim dostlar. Şimdi geçen sene e, bu arada şunu da belirteyim arkadaşlarım. Diploma notunu şöyle yazayım. Diploma notu arkadaşlarım seksen kabul ettim. Ee, yani seksen arkadaşlarım ortası gibi oldu. Siz de bu şekilde böyle düşünebilirsiniz. Şimdi gelin yazalım arkadaşlarım. Türkçeden geçen sene bu arkadaşınız yirmi yedi tane net yaptı. Arkadaşlarım bu yaptık yazdıklarım net bu arada. Hani şey değil, hani doğru değil, tamam mı dostlar? Onu da şimdiden söyleyeyim. Sosyalden sosyalden dostlar on net. Matematikten otuz net. Fenden on iki net gibi aldım. Tabi arkadaşlar hani bu netleriyle bu netler olacak diye bir kaydı yok. Senin mesela Türkçe netin ne bileyim yirmi sekizdir. Sosyal netin on yedidir. Matematik netin yirmi beştir. Fen netin on altıdır. Hani bunlar olabilir arkadaşlarım. Sadece aklınızda demek istediğim hani şu veriler geçen seneki net veriler arkadaşlarım. Şunlar da benim tahmin ettiğim netler gibi. Hani yani kendinizi konumlandırabilirsiniz. İlla hani Türkçeden yirmi yedi, sosyalden on net, matematik otuz net diye yapacağınız diye bir kaydı yok. Kendiniz sadece kıyaslama açısından bunları yazdım. Matematik arkadaşlarım yirmi sekiz net. Fizik altı net. Kimya altı net. Biyoloji biraz yüksek aldım. yedi net, hani daha yüksek aldım diyeyim. Burası toplamda kırk yedi net yapıyor dostlarım. Burası toplamda yetmiş dokuz net yapıyor. Yani A Y T'den kırk yedi net, T Y T'den yetmiş dokuz net yapan geçen sene yüz bine rahat bir şekilde girdi. Ama dediğim gibi iki bin on dokuzda bu netleri yapanların sıralaması altmış K altmış beş K aralığındaydı gençler. Bir dediğim gibi bu sene bu netleri yaparsanız bence sıralama düşecektir. Benim öngörüm bu konuda bu yönde dostlarım. Sizler de kendinizi buna göre, bu verilere göre kıyaslayabilirsiniz. YÖK, YÖK Atlas verileri dostlarım, hani öyle saçma sapan bir yerden verileri almıyoruz. YÖK Atlas verilerini kullanıyorum arkadaşlarım. Ee, bu konuda içiniz rahat olsun. Bu netler sizin için birer önünüzde, yani nasıl diyeyim, hedef gibi düşünebilirsiniz. Sonuçta inşallah hedefiniz tabii ilk on bindir, ilk beş bindir, ilk yüz binde gençler biliyorsunuz hani e, üniversite Ankara İstanbul olmaz da e, ne bileyim başka şehirdeki üniversiteleri aynı bölümü okuyabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz gençler. Ondan dolayı da bence yüz K önemli. yüz K yani kıssas olarak alabilirsiniz ama bence hedefiniz her zaman ilk otuz bin olsun en az. Çünkü gençler iyi bir üniversite okumak iyi bir gelecek demektir bence. Sonuçta gittiğiniz üniversitede kendinizi geliştirmeniz de gerekiyor artık Türkiye şartlarında. Sadece bölümü okudum, bitirdim, aha ben geldim iş bulayım diye bir mantık artık yok. Kendinizi olabildiğince gençler bu süreçte geliştirmeniz gerekiyor. Tabi bununla ilgili arkadaşlarım hani ortamınız, arkadaşlarınızın etkisi de çok fazla oluyor. Ama yüz bin hedefleyen arkadaşlarımız bu netleri muhakkak yapmak zorundasınız. Tamam mı? Biz yine her zaman kötü yazılanıyoruz biliyorsunuz. Bu netleri yaparsanız da çok ama çok iyi olur. Gençler emek var. En azından videoyu beğenirseniz çok ama çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.